Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, sizin kanalınıza hoş geldiniz. Ben Şeref Yıldırım. Ee, bugün hava güzel. Ee, saat bir oldu ama şöyle bir iki saat keçiyi gezdirip geleceğim. Çıkarttım. Ee, yani önce bir suladım deponun oradan. Ee, şimdi şöyle bir e, yani dağlara doğru az bir iki üç saat gezdirip geleyim. Ee, bir önceki videomuzda e, bir doğum yapacak e, şey keçi vardı. Onu zaten ben söylemiştim akşam üzeri. Yani keçi doğumu yani normal değil. E, bunda bir sıkıntı var demiştim. Hakikaten de bir sıkıntı varmış. E, dün sabah veteriner çağırdım. Veteriner geldi. E, bir iğne verdi. E, o iğneyi birer saat arayla ben yaptım. E, ve keçide doğum başladı. Yani doğum sancısı başladı. Ama e, yani keçinin doğumunun normal olmadığını ben zaten biliyordum. E, suyu geldi keçinin ama bir türlü oğlaklar gelmedi. E, biz kendimiz e, biz kendimiz müdahale ettik. E, o görüntüler e, aslında çekmiştim ama çok iyi, yani çok hoş görüntüler değildi. Hayvan çok acı çekti. Onun için onu videoya koymayacağım. E, keçinin ikiz oğlağı varmış. E, oğlaklar karnında ölmüş daha önceden. E, hem bir de yani oğlak ters geldi. Yani hani yani o ilk oğlak ters geldi. Yani sadece ayağa geldi. Ee, biz onu işte elle çektik. Yani daha sonra ikinci oğlağı çektik ama yani keçiyi kurtardık. Keçi şu anda iyi, sağlıklı. Ee, onu bugün hayvana getirmedim. O biraz ağılda şöyle bir kendine gelsin. iki üç gün. Ee, ondan sonra getiririm. Onu evde yemledim. E, keçinin doğum işini yani o şekilde sonlandırdık. Yani normal doğum olmadı. Oğlaklar öldü. Keçiyi kurtardık. Ee, sabahtan da bugün e, bir yonca getirdik. E, yani ot getirdim. Yonca değil de ot getirdim hayvanlara aşağıdan.
Motor çalışmıyor. E, ayazı yemiş. Şimdi e, bir iki daha çekeceğim. Ayazda çalışmıyor. Eksileri gördü. Nereye? Evet arkadaşlar. E, kayınpederin samanlığında e, benim samanlarım, e, otlarım, balyalarım hepsi burada. E, şimdi onları pat pata sardık. E, yukarı ağıla götüreceğiz. Yoruldum. Burada bir yirmi iki tane e, şey ot balyası var. Bunlar bize kaç gün gider? Hayvanlar e, her gün yayılıma çıkarsa yirmi gün gider. Hayvanlar her gün yayılıma çıkmazsa e, on gün gider. Onları şimdi şuraya indireceğim. Burada arpa var, saman balyası var. E, otları da buraya getireceğiz. Bizim e, kendi ağılımda benim yer yok. Yani samanlığım yok. Öyle olunca samanları e, aşağıya e, şey kayınpederin oraya koyuyoruz. Ben bunları hemen bir indireyim beş dakikada. Sonra devam ederiz.
Ee, bilmeyenler için söyleyeyim, bu köpeklerimizin yalı. Ee, bu arpa unundan yapılıyor. Ee, yarmadan biraz daha ince, e, undan biraz daha şey kalın. Biz buna e, köpek yalı deriz, yal. Bunun e, kokusu benim çocukluğumdan çok hoşuma giderdi. Şimdi hala aynı. Bu e, yalın bu kokusunu yani duyduğum zaman çocukluğum aklıma geliyor. Keçi iki gündür çıkmayınca o kadar hızlı gidiyor ki, şuna bak, bayıra sardı. Ben biraz arkada kaldım.
Şimdi ben de onlara yetişeyim. Abicim şimdi e, videolarımda, yani önceki iki videomda e, yorumlarda bazı arkadaşlar diyor ki işte yani akbaş bak, kangal bak. E, bizim burada yani akbaşa, kangala sahip olmak biraz zor. Yani av köpekleri var, ondan sonra komşuların köpekleri var. Hem e, hadi onu da geçtim, yani olabilir. E, köpeğe yani sahip oluruz. Yani hayvan geldi mi evde bağlarız. Bunlar da zaten yani hayvan geldiği zaman ben hemen evde bağlıyorum bunları. Yani şeyin telin içine kapatıyorum. Bunlar daha yaşına girmediler. Bunlar e, bizim Anadolu çoban köpekleri. E, daha yani on on bir aylık. Ama bunlar gelecek vaat ediyorlar. Bunlar altı aylıkken kurtla karşılaştılar iki üç defa. E, onun için e, bunları bir şöyle yaşını geçsinler. Bir yani hallerini, durumlarını bir görelim. Ama gelecek vaat ediyorlar. E, yani maşallah çok iyiler. Ay, te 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 te. Ay, ay. E, buralarda akşam yani kurt büyük ihtimal gezmiş. Şu anda e, kurdun gezdiği yerlerde onlar da e, yani onun kokusunu şeyine yani dolaşıyorlar. Çok hırslı hayvanlar. Yani maşallahları var. Keçiler ardıcı yedikçe e, yani ardıç kokusu geliyor. O kadar güzel e, böyle geliyor ki koku. Ardıcın yaprağını kopartıyor. Onlar yani demek böyle aroması dağılıyor. Hayvan bunu almış. E, ya keçi hayvanı illaki yani dağa çıkacak abi. Her gün çıkacak. E, keçi hayvanı kapalı alana gelmiyor. Yani strese giriyor. E, bak şu anda çıkınca ne bulurlarsa saldırıyorlar. Yani meşeye, ardıca, ota. Saat bir buçuk falan oldu galiba. E, şöyle bir ardıçlı yer bulayım ben de bir e, oraya ateş yakalım. E, yine bir çay demleyelim.
Keçiyi çevirdim. Bunlar burada yayılsın da. Hemen ben de iki dakikada bir karnımı doyurayım.
Evet abim, e, keçi peyniri. Şöyle keçi peynirini közleyeceğim. Bunu ben yıllar oldu yapmayalı. Bayağı bir şey tadını özlemişizdir bunun. Yapalım bakalım. E, keçi peynirini yani böyle eskiden közlerdim. E, yıllar oldu yapmayalı. Bakalım bir e, tadına bakalım bir. Peynir közlemesi. Böyle nar gibi kızarırdı. O orada kızarsın abi, ben bir taraftan çayı içip ekmeği yiyeyim. Keçiler durmaz. Şöyle kızarmaya başladı abi. Of of of. Eyvah düştü. Abi bu çok güzel olmuş ya. Peynir kızartması. Evet, e, çayı içtik. Yani yalap şalap alelacele e, çobanlık böyle. Her zaman yani böyle keyfini çata çata yani çayını içemiyorsun, yemeğini yiyemiyorsun. E, yani hızlı bir şekilde yedik. E, keçilerin yeri bugün çok yani uygun değildi. Pek durmadılar. Onun için hemen yani üç beş dakikada hallettik yani. Yani maksat karın doyurmak değil mi? Ya bir de çobanlık böyle. Ee, çoğu zaman elinde yersin. Yani çay bile demleyemezsin. Biz e, şimdi hayvanlar sabah yem yiyince ağır yayılıyorlar. Onun için e, rahatlıkla yani e, çay demleyebiliyoruz. Biraz daha şöyle zaman geçse sabahları yem vermesek hayvan o zaman hızlı yayılır. E, çay işi biraz zor olur. Şimdi saat kaç? Saat e, üçe geliyor. Bir, bir saat kadar daha şuralarda oyalanıp oradan gideceğiz inşallah.
Buralar e, ormanın e, şey kesim alanı, e, meşe kesim alanı. E, bunları sonbaharda kestiler. E, keçiler bunların çubuklarını çok güzel yiyorlar. Yani bayağı bitirdiler. Yani ince uçlarını yediler de. Şimdi hala yiyorlar. Yani böyle kalın uçlara başladılar şimdi yemeye. E, keçi bunu çok sever. Meşenin şey çubuğunu. Böyle şey çubuk kraker gibi kıtır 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 yerler. Ay ay. E, videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. E, biz bir günün daha sonuna geldik. E, yani akşam oldu, saat beşe geliyor. E, köyün yolunu tuttuk, gidiyoruz. E, e, keçiler de artık e, yani dikilişmeye başladılar. E, videomu izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. E, yani kanalıma abone değilseniz e, mutlaka kanalıma abone olun. E, videolarıma e, yorum yapın, beğenin. Bunlar bizim için çok önemli. E, hepinize çok çok teşekkür ediyorum tekrardan. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.